Bir dakika. Dur. Haberleşiriz.
Çocukluk arkadaşımızdan ziyade Vefa bizim kardeşimiz gibiydi. Vefa yetmiş üç doğumlu. Ee, babası polis kökenli. Dolayısıyla oğlu da polis kolejini bitirerek polislik görevini ifa ediyordu. İstanbul'da son görevi Özel Kuvvetler Müdürü, Müdürlüğü'nü ifa ediyordu. Ee, mütakip zaman zaman Ereğli'ye gelir, bizleri ziyaret ederdi. Annesi ve babası zaten bizim apartman komşularımız, çok düzgün insanlar. Ama bundan beş yıl önce diğer evlatlarını bir trafik kazasında kaybettiler. İki tane erkek evlatları var zaten. Diğer evlatlarını trafik kazasında Madenci Tersanesi'nin orada bir trafik kazası geçirdi beş yıl önce. Vefat etti. Şimdi ikinci evlatları da vatan uğruna şehit oldu. Allah rahmet eylesin. Geride kalanlara sabırlar diliyorum. Yapacak, söyleyecek çok şey yok. Acı çok büyük. Allah geride kalanlara kolaylıklar versin inşallah. Vefa Bey, e, Vefa Bey'le konuşsanız Çınaraltı'nı çok severdi Vefa Bey. Geldiği zaman oralarda dolaşırdı. Emniyet müdürü değil de balıkçı zannederdiniz. Mütevazi, alçak gönüllü, çok düzgün. E, böyle puanlama sınırlarına sığmayacak bir delikanlıydı.
Eşi
Eşi öğretmen, e, İstanbul'da yaşıyorlardı zaten. Beşiktaş'ta yaşıyorlardı birlikte. Bir oğlu bir kızı var. E, onlar küçük daha.
bu acı haberi aldınız, siz neler hissettiniz?
Dün gece biz onu bir buçuk iki gibi haberini aldık. E, yan komşumuz zaten onlar kuzenler. Onlar İstanbul'a hemen haber alır almaz hareket ettiler. Biz de şu anda onların işte şehit cenazesini bekliyoruz. Yapacak bir şey yok. Terörle ilgili hepimizin e, acısı ortak. Neyi paylaşamadığımızı, neyi paylaşmadığımızı anlayamıyorum. Ne istiyorlar? E, benzeri şeyleri hepimiz yaşıyoruz. E, Onların ne hakkı varsa bizlerin de o hakkı var. Bu ülke, bu ülke toprakları üzerinde. Ee, terörizmin e, biteceğine gönülden inanıyorum. Ee, bugün Sayın Süleyman Soylu'nun da söylediği gibi inlerine kadar girilecek, bu intikamlar alınacak, bu kan yerde bırakılmayacak diye düşünüyorum. Hükümet yetkililerinden başka bir ricamız yok. Zaten onların da büyük mücadelesi bunun için.